Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım birkaç LYKD markasına ait ürünleri deneyeceğiz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerekten hemen makyajıma başlıyorum. Bu arada fön makinem bozulduğu için saçlar böyle dalgalı, kıvır kıvır karışık biraz. Şimdi şöyle arkaya alıyorum, yüzümü biraz açıyorum saçlarımı ve hızlıca makyajıma başlıyorum. Önce aldığım ürünleri bir göstereyim. LYKD markasının bir allık aldım. Toz allık, toz highlighter, bir ruj denemek istiyorum. Normal bir mat ruj ve kaş pomadı. Bu kaş maskarasını denediğimde çok memnun kalmıştım. O videomu şöyle yukarı koyarım. Pomadına da bir şans vermek, bakmak istedim. Hangisi daha iyi, hangisi daha doğal duruyor, en azından bir fikir sahibi oluruz diye düşündüm. Aslında bu alışverişimde bir de fondöten falan da vardı. Ama yani iyi niyetli düşünmek istiyorum. Göndermediler. Bir yandan da makyajımı yapayım hem de başıma gelen olayı anlatayım. Ürünleri zaten mağazalarda stokları çok bulamıyoruz ya da aynı indirim, online'daki indirim mağazada olmayabiliyor değişik bir şekilde. O yüzden de online sipariş vereyim dedim. Online'dan geldi bu ürünler. İçinde fondöten de vardı. LYKD markasının yine. Ben hani çok uygun fiyata bir de hani bahar indiriminden dolayı 16 lira gibi bir fiyata görünce alıp denemek istedim açıkçası. Renkli nemlendiricisinin yapısını ben beğenmiştim hakikaten. Fondötenine de şans vermek istedim. Fakat ürün gönderilmedi. Paketten çıkan faturada o ürün yokmuş gibi bir fatura kesilmiş. Ama karttan düşen ve online'daki siparişlerim kısmında gözüken fiyat farklı. Sonrasında aradım. Ürünün bana temin edilemeyeceğini söylediler. Stoklarda yok dediler. Sonrasında ben başvurmasam para iadem de olmayacaktı bu arada. O yüzden mutlaka mutlaka fişi, faturayı kontrol etmek gerekiyor. Sonrasında işte iade talebim işlemi alındı. Sanki ben iade istiyormuşum, ürünü göndermişim gibi bir iade işlemi oldu. Neyse hani para önemli değil. O bir şekilde yattı. Fakat stoklara baktığım zaman <laughs> fondötenin fiyatı 40 küsürlere çıkmıştı. Yani hani <laughs> alabilseydim çok iyi olurdu. Onu da bugün denerdik. Ama olsun. Başka bir zaman onu da yine deneriz. Çünkü almak istiyorum yani. Lykd'ın fondötenini denemek istiyorum hakikaten. Genel olarak makyajımı böyle genelde benim günlükte yaptığım makyaj gibi yapmak istiyorum. Elim hep bu ürüne gidiyor. Aldığımdan beridir günlük makyajımda. Çünkü çok hafif hem de istediğim o renk eşitsizliğini kapatıyor. Yapısının hafif oluşu da benim işime geliyor. Çünkü hani her gün fondöten sürmek istemiyorum. Wet n Wild'ın Tinted Hydrator'ını kullanıyorum. Bendeki Light Medium rengi. Kapatıcı olarak da yine Wet n Wild kullanacağım. Birkaç böyle ürün aklımda var. Yine LYKD markasına ait. Sizin de neyse ki hani bir alışveriş daha yapacaktım. Zaten böyle bir talebiniz olmuş birkaç ürün. Onları da alacağım. Yeni bir yine ürün deneme videosu gelecek çok yakın bir zamanda. Kapatıcımı da yedireyim.
Hatta belki tek marka lykd da yapabiliriz. Yine denememi istediğiniz, merak ettiğiniz bir ürün varsa lütfen yorumlara yazın. Onları da o videoda incelemiş oluruz. Şimdi benim kullanmaya başladığımdan beridir favori bronzerım bu. Gerçekten. Beaulis'in Burn It. Rengi şahane. Benim ten rengimle çok güzel uydu. Ve ben bunu göz makyajıma da çok kullanıyorum. Hatta böyle concealer sürdükten sonra hafif yüzüme sürdükten sonra aynı fırçayla böyle gözümün dışlarına doğru da uyguluyorum. Güzel, doğal bir görünüm veriyor. Benim günlük makyajımın bu da olmazsa olmaz parçalarından biri. Yine birlikte benzer bir hareket yapalım şimdi. Şöyle fırçayla aldım. Yani Beaulis'in ürünleri çok güzel ama tabii tozutabiliyor. O yüzden fazlasını atmakta fayda var. Ama bunun rengi çok koyu değil. Rengi çok tatlı bir renk. Ya da şöyle fazlasını alayım ki allığı görebilelim. Böyle oturtup sonra da süpürüyorum. Temiz bir fırçayla da şöyle dağıtalım yine. Şimdi de şöyle geniş bir karıştırma fırçasıyla yine aynı üründen alacağım. Sadece şöyle şu hareketi yapıyorum ve çok fark ediyor. Çok ürün varmış gibi durmuyor ama böyle hoş, güzel, günlük bir makyaj oluşuyor. Ve sadece 5 dakikamı <laughs> alıyor bu makyaj. Ufak bir eyeliner çekelim. Gelemedik yeni ürünlere bir türlü. Maskaramızı da sürelim, sonra ilk ürünümüz kaş pomadını deneyerek başlayalım. Maskara olarak da bugün Flormar'ın Omlashes maskarasını kullanacağım. Şöyle bir tarafı düz, bir tarafı dişli olan güzel bir fırçası var. Kirpiklerimi böyle böyle uzatsın, ok gibi olsun diyorsanız kesinlikle seveceğiniz bir maskara. Bir aktüel ürünü olarak geliyor ya da işte yine Trendyol'dan ya da herhangi bir kozmetik mağazasından da Flormar satan bulup alabilirsiniz. Sanırım normalde fiyatı 50 TL gibi bir şey. Ve bence çok güzel tek tek ayırıyor. Kirpiklerimi de artık taradığım için gayet düzgün duruyor. Böyle hafif günlük makyajlarımda ben alt kirpiklerime maskara sürmüyorum genelde. Gözümün altını da zaten renk olarak koyulaştırmam. Çünkü ister istemez o gözün boyutundan alıyor. Gözü biraz daha küçük gösteriyor. Ama böyle üstler daha dolgun, alt daha böyle aydınlık, normal kendi halinde kaldığı zaman hem makyaj çok daha doğal duruyor bence. Hem de gözleriniz daha iri gözüküyor. Ve kaş pomadını deneyerek başlayalım ürünlerimize. Bendekinin rengi, yanlış hatırlamıyorsam iki renk vardı. Bendeki koyu renk olan Pekan 199 numara. Şöyle Göstereyim rengini de. Böyle küllü koyu bir kahverengi. Kızıllık yani çok göremedim. Şimdi sürdüğümüzde nasıl olacak bilmiyorum. Yani ben uzun bir süre kaş farı kullanmıştım. Tarayıp farla dolduruyordum. Ama gün içerisinde uçuyor tabii. Ama çok böyle koyu koyu bir kaş görünümü istemiyorum. Çünkü gözüm alışkın değil. Kaşlarım seyrek aslında. Kaş maskaraları o yüzden bana çok daha doğal duruyor. Çünkü tarıyorsun ve hafif dolduruyor. Böyle baştan bir kaş çiziyorsanız belki pomat sevebilirsiniz ama bunda... Bakayım. Bunda ister istemez baya böyle bence biraz yapay duruyor. Belli oluyor yani dolduğu. Renk olarak bu arada çok güzel bir renk. Çok doğal bir renk kaş olarak. Hani böyle simsiyah durmuyor. Benim kaş rengime de oturdu. Fakat far gibi böyle hafif yapıda değil, maskara gibi de değil. O yüzden böyle bence çok fazla boyandığı belli oluyor. Biraz jel bir yapısı olduğu için çok benim tarzım değil ama nasıl duruyor? Güzel duruyor. Uygulaması çok kolay, fırçası kullanışlı, yapısı yumuşacık olduğu için kaşınıza çok rahat şekil veriyorsunuz. Eğer bu tarz ürünleri seviyorsanız kesinlikle bunu da seversiniz. Çok başarılı. Sadece görünüş olarak pomat mantığı çok bana uygun değilmiş. Belki daha böyle ağır gece makyajlarında kullanabileceğim bir ürün olur. Ama onun haricinde günlük kullanımda ben yine maskaraya devam ederim diye düşünüyorum. Bakalım. Hadi allık sürelim şimdi. Allık olarak da 285 Peach aldım. Yani şeftali tonlarında bir allık, mat bir allık. Yine böyle bahar ve yaz aylarında özellikle çok güzel olacak. Hemen hemen her makyajda yakışacak bir renk. Rengi biraz açık, emin değilim. Bakalım nasıl duracak. Şöyle yapısına bakıyorum. Gayet güzel gözüküyor. Kolumda rengi göstereyim. Çok tatlı bir şeftali. Böyle yavru ağzına da hafif çalıyor. Hani böyle hafif bir pembelik var ama kesinlikle şeftali. Pembe bir allık değil. Zaten belli oluyor bence. Allık fırçamla uyguluyorum. Aşırı bir tozutma yok, görüyorsunuz. Şöyle çırpıyorum yine de ama. Toz ürün tozutabilir tabii ki. Yeter ki yüzümüzde yeteri kadar kalıcı olsun. Çok tatlı rengi. Sevdim. Mat oluşunu da çok sevdim. Evet, simli allıklarda <laughs> seviyorum bazen ama günlük kullanım için bence böyle bu çok ideal. Burnumun üzerine de şöyle geçeyim. Hatta şöyle hafif. Evet, şöyle göstereyim. Ben rengi çok sevdim, çok beğendim. Hafif böyle hani şeftali evet ama bana acaba biraz açık bir renk mi, benim ten rengimde gözükmez mi diye düşünüyordum ama çok sevdim, çok beğendim. Ya böyle kumrallar, sarışınlar zaten severek kullanabilir ama esmerler de bence güzel kullanır. Çok başarılı bir ürünmüş. Hemen highlighter'da deneyelim. Highlighter'da da böyle pembe vardı, gold vardı.
Daha böyle yanlış hatırlamıyorsam bundan koyu bir bej vardı. Bir de böyle şampanya vardı. Ben her şeyle uysun diye yine şampanya tarzında bej bir highlighter seçtim. Crushed Pearl 921 numara. Bakalım. Şöyle iyice göstereyim. Çok güzel ışıltısı, yapısı, dokusu çok hoşuma gitti. Rengi şöyle duruyor. Böyle sanki acaba koyu mu dedim ama kesinlikle koyu değilmiş. Böyle kendi içinde çok güzel goldluk pembelik de var bu arada. Bej evet ama içindeki yansımalarını çok beğendim. Highlighter aşığı biri olaraktan hemen şöyle uyguluyorum. Tozutuyor bu arada. <laughs> Bayağı tozuttu. Konuşurken de sürdüğüm için bayağı yuttum <laughs> highlighter. Yani Beaulis'te Lykd'da tabii Gratis'in çok güzel markaları. İkisini de ayrı ayrı çok favori ürünüm var. Ambalajları da tam böyle birbirinin zıttı. Biri beyaz daha çok, biri siyah. Siz en çok hangisini beğeniyorsunuz? Yani böyle Beaulis'in şimdi gördüğümde aklıma geldi de siyah siyah. Böyle ikisi yan yana açık duruyordu burada yanda. Yani Beaulis'in böyle o minimal tarzı çok hoşuma gidiyor aslında, beyaz beyaz. Ama bu da daha bir ağır kaliteli <laughs> duruyor gibi geliyor bana niyeyse. Çok güzel oldu. Çok sevdim. Özellikle de böyle tonları sıcak olduğu için bu allık ve bu highlighter birbirine bence çok yakıştı. Güzel oldu. Ben yine ama bir fırçayla şöyle birbirine geçireceğim onları. Son olarak da rujumuzu deneyelim. Bendeki Pink Kisses 532 numara. Şöyle göstereyim. Mat bir ruj. Hemen elimde de rengini göstereyim. Çok tatlı bir gül kurusu. Ağır bir renk ama bir yandan da tatlı bir pembe. Rujlarda hani bu tarz renkler risksiz renklerdir. Dudak renginiz, ten renginiz ne olursa olsun hemen hemen herkese yakışacak renklerdir bunlar. Benim de çok sık kullandığım bir renk olduğu için yine böyle bir şey tercih ettim. Dudaklarım aşırı kuru ve mat ruj sürüyorum. Bakalım nasıl olacak. Kapatıcılığı çok güzelmiş bu arada. Çekinmeden açık rengini de alırım bu rujun. Yumuşaklığı, yapısı güzel. Şöyle yaklaşayım. Bence renk de çok güzelmiş bu arada. Kokusu da böyle tatlı, hafif bir koku. Hiç rahatsız edici değil. Güzel bir ruj kokusu. Rengi çok beğendim. Biliyorsunuz ben ürünleri geldiği zaman öncesinde bir video çekmeden önce denemeye özen gösteriyorum. Ki yorumlarımı iletebilmek için bu rujun da kalıcılığı ile ilgili birkaç yorumum var. Geldiğinde böyle gece yatmadan önce bir süreyim bakayım dedim. Dayanamadım, merak ettim. Sürdüm, sonra böyle peçeteyle fazlasını aldım sadece ve yattım. Sonra sabah erken bir saatte annem geldi. Böyle bir baktı, senin dudağında bir şey mi var, ruj mu sürdün sabah <laughs> sabah diye. Hafif böyle rengi inanın peçeteyle alıp yatmama rağmen sabaha kalmıştı. O yüzden kalıcılık konusunda da bence sınıfı geçti. Evet, makyajımı tamamladık, ürünlerimizi denedik, inceledik. Ben yorumlarımı paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.